Ne diyordu şair? O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Eğildi uçurumun başına kadar ve durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı. Biz de bugün burada başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Onlara Fatiha okuyoruz. Ruhları şad olsun. Gönlümüz, yüreğimiz, her şeyimiz, vicdanımız, her şeyimiz onlarla birlikte. İyi ki bize bu cumhuriyeti kurdular. Biz de bu ülkenin bu nesli olarak, siz gençler olarak bu cumhuriyetimize sonsuza kadar sahip çıkacağız.